Güller ve Günahlar yeni bölümüyle duygusal fırtınalarla dönüyor. Berrak'ın komadan uyanmasıyla taşlar yerinden oynarken Zeynep ve Serhat arasında büyük bir aşk ikilemi yaşanacak. Kader'in eve dönüşü dengeleri tamamen değiştirecek ve geçmişteki sırlar birer birer açığa çıkacak. 6. bölümde Serhat'ın boşanma kararı, Berrak'ın intikam planı ve Kader'in yangın sahnesi nefesleri kesecek. Aile bağları, affetmek ve ihanet temaları bu bölümde zirveye taşınıyor. Sizce Berrak gerçekten intikamını alabilecek mi? Yorumlarda tahminlerinizi yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.